İyi günler arkadaşlar. Bu da benim senaryom. 9. sınıf matematik 2. dönem 1. ortak sınav. Arkadaşlar bu sınavla alakalı bakanlığın yayımlamış olduğu senaryoya yönelik ben sorular hazırladım. Bu sorularla ilgili bilgi paylaşımı yapacağım. Bir soru geometrik dönüşümlerle alakalı. Bir soru iki üçgenin eş veya benzerlik olabilmesi için gerekli kurallar. Bir soru üçgende bir üçgenden hareketle o üçgenin benzer olduğunu gösteren özellikler. İki soru Thales, Öklit ve Pisagor teoremi. Bir soru eşlik ve benzerlikle ilgili problem çözümleri. Bir soru da algoritma temelli yaklaşımlarla ilgili problem çözümleri olarak toplam 7 soruyla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Soru 1. Geometrik dönüşümlerle ilgili çıkarım yapabilme. Birim karelere bölünmüş koordinat düzlemlerinden hangisi ya da hangilerinde şeklin X aynasındaki görüntüsü aynı şeklin ötelenmesiyle elde edilir? Bakın bir şekli hem öteleyeceksiniz hem de X aynasında yansıtacaksınız. Yani yansımasını alacaksınız. İkisi de aynı olacak. Bakın birinci şekle bakıyorum şimdi. Birinci şekli ben aldım. Bakın burada birinci şekli şuraya koydum üstüne. Bunu aldığım zaman bakın sağa ötelediğim zaman buraya bir yere gelecek. Şekil bozulmuyor. Veya aşağı öteledim. Yine buraya bir yere gelecek. Yine şekil bozulmuyor. Peki bu arkadaşımızı X aynasına göre, yani X eksenine göre diyor ya, biz X eksenini ayna olarak düşünelim. X aynasına göre yansıması da yine arkadaşlar şekil olarak aynı olur. Yani öteleme ile yansımanın sonucu değişmez arkadaşlar. Birincisi kesinlikle doğrudur. Bunu cebimize koyduk. Peki 2'ye geldim. 2 olmaz. Bakın 2'de sadece bunu ötelediğin zaman şekil burada dursun. Bakın sağa öteledik yine bozulmaz. Aşağı öteledik bunu yine bozulmaz. Fakat yansıma olduğu zaman şeklin de yönü değişeceği için siz düşünün, aynaya bakıyorsunuz değil mi? Yansıma ne demiştim ben? Aynaya baktınız. Aynaya baktığınız zaman sizin yönünüz değişecek. O aynadaki görüntü de size bakacak. Dolayısıyla öteleme sonucuyla oluşan şekil aynı olmaz. O zaman bunu cırtlıyor gitti. Peki üçüncü şekilde yine aynı şekilde arkadaşlar olmaz. Çünkü üçüncü şekilde bakın bunu ötelediğimiz zaman sola öteledim. Buraya bir yere geldi. Aynı şekli bunu aldık, aşağı öteledik. Buraya bir yere geldi. Dolayısıyla ötelemede şeklin yönü değişmez. Bu cepte. Fakat yansıtıldığı zaman X aynasına göre şekil takla atacak. Dolayısıyla bu da olmaz. Üçüncü şekle gelelim gençler. Dördüncü şekle. Dördüncü şekilde bakın burada ay yıldız var. Bunu aldığım, ötelediğim zaman buraya gelir. Peki aynı zamanda bunu öteledik, şuraya gelir. Yansıtıldığı zaman da X aynasını, bakın bunu X ekseninin ayna gibi düşünün. Yine aynı şekilde X aynasına göre şekil yansıyacağı için aynı şekil ortaya çıkar.
O zaman dördüncü seçenekte yine hem öteleme hem de yansıma sonucundaki oluşan şekiller aynıdır. Güzel bir soruymuş gençler. 1'de 1. Soru 2. İki üçgenin eş veya benzer olabilmesi için gerekli olan asgari koşullarla ilgili çıkarım yapabilme. Bakın burada ben şimdi bu tarz sorularda önce şeklin üzerindekileri görün. Bak, şeklin üzerindekileri. Zaman kaybetmemek adına yanda verilenlerin tamamını okumak zorunda değilsiniz. Ama bazen verilmiyor. O yüzden bakarsınız. Bakıyorum şimdi ben BC'nin 24 olduğunu vermiş. O zaman ben diyorum ki arkadaş şu açıya A açısı desem, şuraya da B açısı desem. Ben burada A artı B'nin kaç derece olduğunu kabul etmiş oluyorum? 90 derece hocam. Bravo, duyuyorum seslerinizi. O zaman A artı B 90 derece ise geliyorum sol tarafa. Bakın burası da A olacak. Çünkü 90 derece A. Burada B kalıyor o zaman arkadaşlar. Demek ki bu iki üçgen, yani şu boyadığım A, B, C üçgeniyle gençler bakın boyuyorum şöyle. Şekilleri görün diye boyuyorum ki hem de görsel eğitim olsun. Bakın A, B, C üçgenini boyadım. Bununla diğerinde farklı bir renge boyayalım. Öbüründe ne rengi boyayalım? Kahverengiye boyayalım. Yani şu da şu renk, şurası olsun arkadaşlar. Şöyle A, D, A, E, D üçgeni de burada boyamış olduk. Yani buradan çıkan sonuç şudur. Diyorum ki ben A, B, C üçgeni benzerdir aslında. Bakın benzerdir. Bakalım şimdi aynı A açısıyla başlayacağım. Yine D. Çünkü burada A açısı, A köşesi, A açısı ya diğeri de A köşesi, A açısı, D köşesi. D, B, E üçgeni benzerdir. Aynı zamanda bakıyorsunuz şimdi C açısının karşısındaki kenar şu kenar ile diğer E açısının karşısındaki kenarlar. Yani 90 derecenin her iki üçgende 90 derecenin karşısındaki kenarlar eşit olduğu için arkadaşlar bu aynı zamanda eş üçgendir. Bakın unutmayın, benzer iki üçgenin eş olabilmesi için aynı açılı olan aynı açıların karşısındaki kenarların eşit olması. Bir tane kenar yeterlidir. Sonra buna göre gidiyorum. Bakın o zaman yazıyorum şimdi AB'nin DB oranı eşittir. Bakın 1 ile 3'ü yazıyorum şimdi. AC'nin DE oranı o da eşittir BC'nin BE oranı diyebilirsiniz. Fakat ben şekildeki açılardan gideceğim. 90 derecenin karşısındakiler eşit olduğuna göre B'nin karşısındaki kenarlar da eşit olacak. Burası 18 ise şurası 18 olmak zorunda. A'ların karşısındaki 24 olacağı için yani şuradan yazdığın zaman A x artı x artı 18 eşittir 24. Buradan arkadaşlar x eşittir 6 santimetre olarak bulmuş olursunuz. Bu da hem eşlik hem benzerliği yapabilecek veya çıkarım yapabilecek güzel bir soru olarak seçilmiş. 2'de 2. Aferin gençler. Soru 3.
Bir üçgenden hareketle ona benzer üçgenler oluşturma ile ilgili yansıtma hareket yapabilme. Aşağıda Ahmet'in bulunduğu yerler ve duvarda oluşan gölgelerin boyları verilmiş zaten şekilde. İki tane şekil vermişler arkadaşlar. Işık kaynakları sabit, duvar sabit. Fakat Ahmet bir önce 3 metrelik bir yere dururken 1 metre daha yürüyor, 4 metrelik. Dolayısıyla arkadaşlar gölgenin boyu biraz daha değişecek. Şimdi bakalım burada önce verilenlere. Bakın boyu 150 santimetreymiş. Hemen Ahmet'in boyunu buraya arkadaşlar yazıyorum. 150 santimetre. Burada 150 santimetre olacak. Sonuçta boyu değişmeyecek saniyeler içerisinde. Peki gölge 1'e 1, G1 diyelim. Gölge 2'ye de G2 diyelim. Bakın arkadaşlar burada ilk şekilde benzer üçgen var. Hangi üçgenler benzer? Küçük üçgenle, yani şunu boyayalım yine her zaman gibi. Şuraya bakın, şu üçgen ile Ahmet'i düz bir çizgi olarak düşünün. Hocam yamukluk falan olmaz. Düz bir çizgi olarak düşüneceğiz. Dikme olarak düşüneceğiz onu. Peki o zaman yazıyorum. Diyorum ki 150'nin arkadaşlar G1'e oranı bakın eşittir diyorum. Şimdi bakalım BC'yi kaç vermişler bana? BC 9 metre vermişler. Buraya 9 yazıyorum. O zaman AC'nin yani 3'ün 12'ye oranına eşittir. Buradan arkadaşlar 1'e 4 olacak burası. 150'nin G1'e oranı gölge 1 oranı 1'e 4'ten gölge 1 eşittir 600 santimetre. Bakın burada dikkat edecek olduğunuz nokta şu olacak. 3 metreyi vermiş, onu santimetreye çevirmeden yaptım. Çünkü 3'ün 12'ye oranı olacak ya, götürecek zaten. Yani onu 3 metreyi 300 santimetre yapıp da işte 12 metreyi 1200 santimetre yapsa aynı şey çıkacak için onu yapmadım. Bunu şöyle bir daire içine veya çerçeve içine alalım arkadaşlar şöyle. Yakında yağmur olup yağsın. Bakın bulut içine aldım şöyle. Geliyorum şimdi alttaki şekle, görsele. Bu defa 4 metrelik bir durum var. Onu da boyayacağım fakat onu farklı renkte boyayacağım arkadaşlar şöyle. Yani şurayı artık Ahmet ne yapmış oldu? Sağa doğru bir birim ötelenmiş veya gitmiş, yürümüş oldu. Bu üçgenle o zaman yazıyorum, diyorum ki 12 idi toplam şuradaki yol. 12 metreydi. O zaman buraya 8 kalıyor. 150'nin gölge 2 oranı eşittir 4'ün yine 12 oranı. Bu defa 1'e 3 oranı olacak burada. Yani 150 bölü gölge 2 eşittir 1'e 3'ten. Arkadaşlar gölge 2 eşittir 450 santimetre çıktı. Bunu da bir bulut içine aldım. Bana ne soruyor bakalım şimdi. Renkli kalemi değiştiriyorum gene hemen arkadaşlar. Şöyle mavi kalemle yapıyorum. Ne diyor? Birinci durumdaki gölgenin boyu ikinci durumdaki gölgenin boyundan kaç metre fazladır? O zaman 600. Kalem almayı unuttuk arkadaşlar yine. 600 eksi 450'den 150 santimetre daha fazladır diye bulabilirsiniz. Güzel bir soruymuş gençler. 3'te 3 gidiyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi. Soru 4. Şöyle renkli kaleme gene geçiyorum.
Thales, Öklit ve Pisagor teoremlerini ispatlayabilme veya bulabilme. Aslanın oyuncak arabası şekilde verilmiş gençler. ABC üçgen olarak verilmiş, açılar verilmiş ve kenar verilmiş. Hatırlarsanız birinci hatırlamanız, unutmamanız gereken kural arkadaşlar şöyle yapalım. 45 45 90 üçgeni. Neydi burada? A, A, A kök 2. Bir de gençler 30 60 90 üçgeni bileceksiniz. Bilin bunu. Yani bilmenizde fayda var. Şöyle yapalım. 30 60 90 üçgeninde ise buraya A, buraya 2A, burada A kök 3 olarak yazabilirsiniz. Bitti. Bakın 45 45 üçgeninde 1 1 kök 2. Bu da nereden geliyor? Pisagor teoreminden geliyor. Geliyorum yan tarafa 30 60 90 üçgeninde 1, hipotenüs 2, diğer taraf kök 3 katı olacak. O zaman ben bunu uzatıyorum şöyle. Uzattığımız zaman gençler şuradan şöyle. Burada 90 derece. Bir üçgendeki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan şu dış açı eşit olacağı için bura 45 derece. Bakın 45 45 90 üçgeni yakaladınız. O zaman bura 6, bura 6 olacak. 30 derecenin karşısındaki kenarı hipotenüsün yarısı olacağı için bakın şuradan geldiğiniz zaman da x eşittir 2 çarpı 6'dan x eşittir 12 santimetre olarak bulmuş olursunuz. 4'te 4 hocam, bravo. Soru 5. Thales, Öklit ve Pisagor teoremlerini ispatlayabilme. Bakın burada Öklit kuralı var. ABC ve DBC birer dik üçgen vermiş. Bu cepte. 12 kök 2 vermişler. Onu yazmamışlar. Ben onu hemen şuraya yazıyorum. Bakın DF 12 karekök 2. Ne demiştik? Hemen burada yine boyuyorum ben. Şu üçgende bakın şu DBC üçgenine dikkat edin. Şöyle boyadığım yeşil renkle boyuyorum farkındaysanız. Çünkü yeşil rengi ben çok seviyorum. Herkes sevdiği renkle bol bol hani uğraşır ya. Şöyle boyayalım. Hocam ressam oldunuz. Aynen gençler. O zaman Öklit'ten. Bakın Öklit'ten ne demiştik Öklit'te? H kare eşittir P çarpı K. Cepte. O zaman 12 karekök 2'nin parantez karesi eşittir. Bakın buradaki P dediğimiz yer şurası. Hangi üçgene? DBC üçgenine göre. Yani 8 artı x çarpı K da 12. Buradan 12, 144, 288 gelecek buradan. Eşittir. Bunu çarpmıyorum şimdi götürecek sadeleşeceği için 8 artı x çarpı 12'den gençler. Buradan sadeleştirelim 12. 12, 24, 2, 24 eşittir 8 artı x'ten x eşittir 16 santimetre çıkıyor. Bunu şöyle bir çerçeveleyelim. Duvarınıza asın dermişim. Hocam duvarda yer mi kaldı? Peki burayı 16 bulduktan sonra artık bu defa hangi üçgeni kullanabilirsiniz? A, B, C üçgeninde Öklit'ten yine. Yine Öklit bakın. Bana çünkü şurayı soruyor. AE'yi soruyor. H diyelim oraya. O X demiş. Biz H diyelim. Çünkü X aşağıda kullanmıştım ya. H kare. H kare eşittir 8 çarpı, bakın onun P'si 8 çarpı 16 12 daha 28. Yani H eşittir diyorum. Her iki tarafın kökünü aldığım zaman buradan 2 kök 2 gelecek. Çarpı buradan da 2 kök 7 gelecek arkadaşlar. Buradan da H eşittir 4 kök 14 olarak bulmuş olursunuz. Bu da güzel bir soru imiş arkadaşlar. Peki devam edelim şimdi. Kısa dik kenar uzunlukları 24 cm ve 12 cm olan iki dik üçgen cetvel düz bir zemine şekildeki gibi yerleştirilince kırmızı kenar uzunlukları birbirine paralel oluyor arkadaşlar. Bakın bu da problem. Yani bize benzerlikle ilgili problem üretebilme sorusu. Şimdi o zaman büyük cetvelin hipotenüs uzunluğu küçük olanın hipotenüs uzunluğundan 20 cm fazladır diyor. Şuraya mesela ben x dersem burası x artı 20 cm olacak. Bu üçgenler benzer midir? Bakın bu gönye aslında dik üçgen. Şurası bunlar dik olacağı için bakın. O zaman hatta şu açıyla şöyle yapalım. Bu açı ile bu açı birbirine şu olacak. Çünkü niye? Yöndeş açılardan dolayı. Burasıyla da şu açı eşit olacak. Yöndeş açılar birbirine eşittir. O zaman bu iki üçgen birbirine benzerdir. Benzer üçgenler elde ettik. Peki. O zaman yazıyorum şimdi. Şu açıya A dersek burası da A açısı. Buraya B dersek burası da B açısı. Zaten diğerleri 90'er derece. A'nın karşısındaki 24'ün diğer üçgendeki A'nın karşısındaki 12 oranı. 90'ın karşısındaki x artı 20'nin diğer üçgendeki 90'ın karşısında ne var gençler? X. Bundan sonra artık sadeleşme yapıyoruz. Şunları sadeleştireceğim. Bunlar 2, 12'ye böl 2, 12'ye böl 1. Yani 2x eşittir x artı 20'den x eşittir 20 santimetre olarak bulmuş olursunuz. Bakın bana bunun hangisini soruyor? Küçük cetvelin çevresini soruyor. Şuraya x'e 20 derseniz ne vardı? 12, 20 bilmem ne. Yani şöyle yazalım. 12 soru işareti 20. Bravo. 12, 16, 20. 3, 4, 5'in katı gençler. 12, 16, 20 üçgeni olacağı için şöyle burası da şu kenar 16 santimetre olacak. Çevresini soruyor. Çevre eşittir. 12 artı 16 artı 20'den 28, 48 santimetre olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Peki soru 7. Burada algoritma ile bir soru. Aşağıda bir algoritmanın akış şeması vermiş. Zaten görülüyor arkadaşlar. Başlayla bir başlanmış. Burada sabit ücreti gir S. Aylık konuşulan dakikayı gir D diye. Aşağıya geldik. D küçük 100 ise 2'ye bölmüşler. Hayırsa sola gel, evetse sağa gel. Sonra faturalandır, bitir. Bu kadar basit. Şimdi peki bunu biz beraber yapalım. Sabit ücreti 40 TL olan bir operatörde 80 dakika konuşan Ali'nin faturası 120 dakika konuşan Ömer'in faturasından kaç TL azdır? Şimdi Ali'nin faturasını buluyorum arkadaşlar. Ali diyelim şuraya. Ali'nin faturası. Bakın bir kere Ali 40 lirayı ödeyecek. 40. Artı kaç dakika konuşmuş bakacağım şimdi. Bakıyorum 80 dakika. 80 100'den küçük mü arkadaşlar? Evet. O zaman evet'e gelecek. Bakın 80 100'den küçük olduğu için ne yapacağız? 80 artı yani 40 artı özür dilerim. 40 artı 80 bölü 2.
Çünkü bakın formül S artı D bölü 2 olarak vermiş. 40 40 daha 80. Buradan 80 TL ödeyecek Ali. Geliyorum şimdi diğer arkadaşına, Ömer'e. Ömer'in faturası. Şimdi yine sabit ücret 40 TL. Artı bu defa arkadaşlar bakıyorum Ömer 120 dakika konuşmuş. 120 dakika 100'den küçük mü? Hayır. O zaman buraya geleceksin. Bu defa fatura S artı D çarpı 2 olarak hesaplanıyor. 40'ı yazdık zaten. 120 çarpı 2'den de 240, 280 yapacak gençler. Kaç lira fazladır diyor. O zaman 280 eksi 80'den 200 TL fazla. Ya da diğeri 200 TL daha az olarak söylenebilir gençler. Güzel sorular seçilmiş. Tabii ki buradaki mantık şu. Buna benzer sorular zaten biliyorsunuz bakanlığın attığı örnek soruları da sizlere çözdüm. Orada da gördük. Bunlara benzer sorular çıkacağı için bunları tekrar dinlemenizi, hatta bunlara benzer soruları da çözmenizi öneririm. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.